Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi siz değerli dostlarımın üzerine olsun. Evet, derslerimize devam ediyoruz. İnşallah e, hızlı bir şekilde gidiyoruz. Kısa zamanda bitireceğiz inşallah bu derslerimizi. Ondan sonra artık kendi mevzularımıza e, girmek istiyorum. Vakit kaybetmek istemiyorum. Bir de bu Hakkı Yılmaz'a karşı onun çektiği videolara cevaplarımız olacak. Ondan öte kendi mevzularımıza e, yani e, Kur'an Kur'an'ın ışığında daha çok dil ağırlıklı çalışmalarımız olacak. Onlara girmek istiyorum. E, zaten onu da inşallah derneğimizde yapacağız. Belli bir kalabalığın önünde yapacağız inşallah. Seçkin, okumuş, entelektüel, e, analitik e, çözümleme e, gücüne sahip insanlar olacak inşallah. Çünkü ben bilginin toplum için değil, bilginin ya da bilgi için olduğuna inanıyorum. Çünkü insanların çoğusu düşünmez. O halde bilgi çoğunluk için değildir yani. <clears throat> Sanatın da sanat için olduğuna inanıyorum. Sanatın yine toplum için olduğuna inanmıyorum yani. Evet. Said Nursi'nin bir diğer iddiası Risale-i Nur keramet sahibi bir kitapmış. Burada kerameti ben söyleyeyim. Ee, özellikle Hristiyanlıktaki azizlik inancı İslam, e, Müslümanların e, fikir dünyasına evliyalık inancı olarak girmiştir. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de evliya kelimesi farklı bir şekilde kullanılır. Veli kelimesinin çoğulu olan evliya kelimesi kesinlikle tarikatçıların ya da bu nurcuların e, söylediği manada geçmez. Onlara zaten gelecek o derslere anlatacağız. Bir de e, bunların iddiasına göre evliyadan sadır olan e, harikul ade, yani adet dışı, sıra dışı olaylar varmış. Bunlar bunlara keramet diye bir ad veriyorlar. Halbuki Allah Celle bu keramet kelimesinden türeyen bir kelimeyi tüm insanlık için kullanıyor. O da İsra suresinde geçiyor. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ. Biz Adem'in çocuklarını saygın kıldık. Keramet kelimesinin manası saygınlık demek. Ee, yani muhteremlik, saygınlık falan manasına geliyor. Ee, bu kelimeyi tam bir mana şey yapamıyordum, oturtamıyordum. Bir gün El Cezire'nin haberlerini seyrediyordum. Ee, Mısır'da gösteri yapan avukatlarla ilgili bir haberdi. Orada bir ifade kullanıldı. Mesleğin saygınlığını korumak. Hifz-ı kerametil e, Mihne, hıfz-ı kerametle amel diye bir ifade olacak. Orada öyle bir ifade kullandı. Tam o zaman bu kelimenin anlamı beynimde oturmuştu. Keramet saygınlık demek. Mesela İkra bismi rabbikellezi halak, yani Alak suresinin ve rabbukel ekrem, yani Rabbin en saygıdeğer olandır. Ee, mesela ikram kelimesi de e, gelen misafire e, yani bir şeyler e, sunularak ona saygınlığı ifade etme manasına geliyor. Allah Celle keramet kelimesinden türeyen tekrim fiilinden olan kerramne e, kelimesini tüm insanlık için kullanıyor. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem, Adem'in çocuklarını saygın kıldık. وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ, biz onları karada denizde taşıdık. وَفَضَّلْنَا عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا, yarattıklarımızın birçoğundan da öyle bir üstün kılmışızdır ki diyor onları. Ya da tercih etmişizdir onları. Yarattıklarımızdan birçoğuna tercih etmişizdir diyor. Ama bu tarikatçı ve nurcular keramet kelimesini işte evliya diye uydurdukları bir dinsel sınıf var. Ee, peygamberlerden, peygamberlere verilen mucizeden dahi daha nitelikli e, şeyler anlatıyorlar. Nitelikli yalanlar diyelim. Nitelikli yalanlardır bu keramet masalları. Ee, ve tabii kendileri gibi cahiller ancak inanıyor buna. Ee, Allah Celle Kur'an'da peygamberlerin Allah'ın izni olmaksızın mucize gösteremeyeceğini söylüyor. Gerçi mucize kelimesi de kullanılmıyor Kur'an-ı Kerim'de. Ayet kelimesi kullanılıyor. O da ayrı bir mevzu. Maalesef mucize kelimesi Kur'an'da farklı anlamda kullanılıyor. Bakın Said Nursi ne diyor? Bu uzun şeyden sonra, açıklamadan sonra. E, evliya diye bir din sınıfı yok Kur'an'da ve onlardan sadır olan sıra dışı olaylar molaylar da yok. Bunların tamamı uydurma. Tamamen o evliya denilen dinsel sömürü sınıfını meşrulaştırmak ve onların etrafına kalabalık toplamak için uydurulmuş yalanlardır. Çok büyük yalanlardır bunlar. Bunlar Hristiyanlar kendi azizleri, kendi papaları, piskoposları için de bunları uydurmuşlardır. Müslümanlar da onlardan almışlardır maalesef. Said Nursi nerede diyor? E, Emirdağ Lahikası birinci kitap altmış birinci sayfa. Bu sekiz parçayı Ankara uzman ehil incelemiş, itiraz etmemişler. Yalnız demişler keramet sahibi kerametini yazmaz. Ben de onlara cevap verdim ki bu benim değil, Risale-i Nur'un kerametidir. Bir de topu şeye atıyor, Risale-i Nur'a atıyor.
Ben diyor Risale-i Nur'un hizmetkarıyım. İnsan kendi kendinin yazdığı kitabın nasıl hizmetkarı oluyor? Çünkü buna göre Risale-i Nur zaten kendisi yazmamış. Buna sünuhat, ilhamat, ihtarat, vahiy diyemiyor direktmen. Aslında vahiy eseri yazıldığını iddia ediyor. Zaten bunun şahsiyeti meselesine gelecek. Said Nursi'nin şahsiyetiyle ilgili orada zaten itiraf ediyor yani. Diyor ki ben Arapça bilmem, Farsça da bilmem, Türkçem de çok zayıf. Buna rağmen bunlar bana ihsan edildi. Arapça bilmediğini söylüyor ama Arapça pasajlar yazmış, lemalar. Mesela bir lema Arapça olduğu gibi. O zaman bunu kim yazdı? Cevap veriyor. Diyor ki tabii ki Allah yazdırdı bana diyor. Ben yoksa diyor ben kimim ki diyor. Zaten söylüyor. Yalnız demişler keramet sahibi kerametini yazmaz. Ben de onlara cevap verdim ki bu benim değil, Risale-i Nur'un kerametidir. Risale-i Nur ise Kur'an'ın malıdır ve tefsiridir dedim. Tefsiridir diyerek de çok büyük bir yalan konuşuyor. Utanmaz adam. Tefsiriymiş. Mahkeme savunmalarının tefsirle ne alakası var? Bu lahikalarda geçen bu karşılıklı övüşmelerin, mektupların e, tefsirle ne alakası var? Hiçbir alakası yok. Risale-i Nur ise Kur'an'ın malıdır ve tefsiridir dedim. Onlar sustular. Demek kabul ettiler. Hayır. Muhtemelen eğer biraz akıllıysalar eğer, o uzman ehli şöyle demişlerdir. Bu kafayı yemiş. Buna cevap vermeye e, değmez. Kuştan, muştan, kuşların hareketinden, çekirgelerin konmasından, sobada yanan kömürün patlamasından mana çıkartan şizofren bir zihniyet. Herhalde e, kendi kendilerine demişlerdir ki bunu daha fazla muhatap almaya gerek yok yani. Ben de demişim ki bu kerametlerin Risale-i Nur'a ait olduğunu söylüyorsun. Peki bunların keramet olduğuna nasıl karar verdin? Sana ait değilse risaleler kimin? Sen yazmadıysan kim sana yazdırdı? Dediğin gibi Kur'an'ın malıysa neden Kur'an'ı anlatmak yerine ona nispet ettiğin yorumların insan, yorumlarını insanlara yaymaya çalışıyorsun? Bu, bu keramet Kur'an'dan kaynaklanıyorsa ne diye onun tefsiri olsun? Kendi kerameti yetmiyor da bir kulun yazdıklarında mı bu keramet görünüyor? Oysa Allah kitabında şöyle diyor. <clears throat> Ankebut suresi elli bir affedersiniz. أَوَلَمْ يَكْفِهِمْ أَنَّا أَنْزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ يُتْلَى عَلَيْهِمْ اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَرَحْمَةً وَذِكْرَى لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. يُؤْمِنُونَ. Ankebut elli bir. Sana indirdiğimiz ve onlara okunan kitap onlara yetmedi mi? Gerçekten bu Kur'an'da inanan bir toplum için rahmet ve hatırlatma da vardır diyor. dokuz dakika sürdü bu arada. O giriş konuşması tabii uzun sürdü.
Bir de tabii o şeyi unutmayalım. Allah Celle tüm insanları kerametli yaratmıştır. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Yani biz Adem'in çocuklarına, Adem'in oğullarını ne yaptık? Saygın kıldık, kerametli kıldık diyor. O yüzden her bir insan keramet sahibidir. Evliya diye bir sınıf yok. Onlardan sadır olan sıra dışı olaylar yok. Bunların hepsi yalan. Said Nursi de bu kuyruklu yalanın peşine takılmış başka bir yalandır. Evet, Allah'ın selamı, rahmet ve bereket siz değerli dostlarım üzerine olsun.